Twitter nasıl silinir? Twitter hesabınızı silmek oldukça basit bir işlemdir ve birkaç adımda tamamlanabilir. Öncelikle hesabınızı silmeden önce bu işlemin geri alınamaz olduğunu ve tüm tweetleriniz, takipçileriniz ve mesajlarınızın kalıcı olarak silineceğini bilmeniz önemli. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle Twitter uygulamasına ya da web sitesine giriş yapın. Sağ üst köşede bulunan profil simgesine tıklayın ve açılan menüden Ayarlar ve Gizlilik seçeneğine girin. Burada hesabınızla ilgili birçok ayar göreceksiniz. Hesabınız bölümüne gelin ve en altta hesabınızı devre dışı bırakın seçeneğini bulun. Bu seçeneğe tıkladığınızda Twitter size hesabınızı devre dışı bırakmanın ne anlama geldiğini ve sonrasında neler olacağını anlatan bir bilgilendirme ekranı sunar. Devam etmek için şifrenizi tekrar girmeniz istenir. Şifrenizi girdikten sonra devre dışı bırak butonuna tıklayarak işlemi tamamlayabilirsiniz. Twitter hesabınızı hemen silmez. Hesabınız 30 gün boyunca devre dışı durumda kalır ve bu süre zarfında tekrar giriş yaparsanız hesabınız yeniden aktifleşir. Eğer 30 gün boyunca giriş yapmazsanız hesabınız ve tüm verileriniz kalıcı olarak silinir. Unutmayın, hesabınızı sildikten sonra aynı kullanıcı adını veya e-posta adresini başka bir hesapta kullanmak isterseniz hesabınızı silmeden önce bu bilgileri değiştirmelisiniz. Sosyal medya dünyasında yeni bir başlangıç yapmak için hazırsanız bu adımları takip ederek eski Twitter hesabınıza veda edebilirsiniz.